Selam sevgili dostlar. Evet, yüzüm gülüyor. Yüzüm güldüğüne göre ne olmuş olabilir? Tahmin edin bakalım. Gereken yapıldı. Sefa Kındır çok büyük bir intikam aldı arkadaşlar. İntikam videosu çok yakında sizlerle. Sürprizi bozulmasın diye söylemeyecektim ama mecbur bıraktılar beni buna. İntikam videosunun kamera arkasını bile TikTok'ta patlatmışlar. İşte Sefa Kındır'ın ilk videosunun kamera arkası diye. Bunlara itibar etmeyin. Çok yakında videoyu izlediğinizde her şeyi anlayacaksınız. Bomba video çok yakında sizlerle arkadaşlar. Sosyal medyada dolaşan video ikinci videonun, yani intikam videonun kamera arkasıdır. Sürprizi kaçırdılar, bunu söylemek zorunda kaldım. Hepinizi seviyorum. Bomba video geliyor. Videoyu izlemeden hiç kimse hiçbir şeye karar vermesin. Sürprizlerle dolu bir video. Ama her şey gün ışığına, gün yüzüne çıkacak. Sadece videoyu bekleyin, seviliyorsunuz.